ne ne yağlıca ya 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 ah gıdı gıdı meh meh. Kadınlar her ihtiyacını karşılayacak tek bir erkek ister. Erkeklerse tek ihtiyacını karşılayacak her kadını. Vay be. Büyüdün de kız istemeye gidiyor. Ne der hmm. Heyecan var mı heyecan? Yok abi. Daha çok tedirginlik var. Hüseyin abi ne yapıyorsun ya? Vallahi kollarım nasır tuttu. Bırak şu alışkanlığını. Ne yapayım oğlum? Meslek hastalığı işte. Dalmışım. <laughs> Seninki şnorkelle dalış abicim. Biraz tüplü dene ya. Hah. Necmi gelmedi mi? Ne demek Necmi gelmedi mi ya? Necmi seninle beraber değil miydi abi? Beraberdik. Ben onu çiçek almaya gönderdim. Hüseyin abinin orada buluşuruz dedim. Ya kim bilir nereye takıldı bu şimdi ya? Vallahi bak geç kalacağız ya. Hadi abi sen de elini çabuk tut. Tamam sakin. Hanımefendi, şimdi. hanımefendi. Şu kar çikide alırız siz mi yarattınız acaba? Çok güzel. Hanımefendiciğim acaba bu çiçeğimizin adı nedir? Orkide. Ha. Enteresan. Kafası var mı? Tam burada. <laughs> Çok sağ olun. Ama kafası var mı derken ben onu sormuyorum hanımefendi. Etkisi var mı anlamında soruyorum yani. Tercih edilen bir çiçek beyefendi. Şimdi kız istemeye gidiliyor ve bu çiçek alınıyor. Yani olur mu? Gideri var mı? Siz götürmek istemiyorsanız biz de götürebiliriz beyefendi. Ama hanımefendiciğim lütfen benimle saçma sapan polemiklere girmeyin ya. Ben bu çiçeği zaten satın almak için buradayım. Ama siz bunu allayıp pullayıp bana satamıyorsunuz ki. Mevzu bu. Beyefendi yarım saatten beri dükkandaki bütün çiçekleri gösteriyorum size. Daha ne yapmamı istiyorsunuz anlamadım ki. İyi. O zaman açık açık anlatayım sarışın. İyi dinle. Farz edelim ki sen bir kızsın enayinin biri de seni istemeye geliyor. O en enayinin elinde de bu çiçek var. Orkide. Hoşuna gider mi gitmez mi? Onu söyle bari. Düşüneyim. Ben bir kızım. Ama sen tam bir geri zekalısın. Düşüncemi de belirtmiyorum, tamam mı? Evet, tamam. Al lan çiçeğini. Almıyorum senden çiçek biçek. Müşteri de her zaman haklıdır. Allah'ım ya Rabbim ya. Yani bizim gelmemiz ne kadar gerekliydi Servet hiç anlamıyorum. Saçma saçma konuşma be. Anca beraber kanca beraber. O benim kardeşim, arkadaşım. Kardeşimmiş. Kardeşliğin yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı zaten. Fatma saçmalama. Hadi zaten geç kaldık. Geç kaldınız ya hadi oğlum. Neredesiniz? Ben... Çok güzel olmuşsun kız Fatma. Sen ne be zekalı. Hadi abi, hadi abi. Hadi abi. Biraz abartılı olmamış ya? Hiç ne hoş nerede kaldı? Allah'ını seversin. Aha. Çiçeği anca buldum ya. Çiçek? Ha çiçek. O ne lan? Çiçek! Allah cezanı versin. Ağaç lan o! Oğlum çiçekçi de bir karı vardı. Karıyı Salamura'ya yatırmışlar. Haberi yok. Hadi yürü yürü. Tamam. Bas. Hadi devam Bak. et. Baba. Helal, helal oğlum. <laughs> Heyecanlantı tabii çocuk. <laughs> Neyse, gençler konuşmuşlar, anlaşmışlar. <laughs> Hüseyin abi, taşak mı geçiyorsun ya? Kız konuşamıyor zaten. <laughs> gençler bu şekilde anlaşmışlar. Zaten anlaşmak için konuşmaya da gerek yok. Değil mi Cemile Hanım? Siz de bilirsiniz. Gözler kalbin aynasıdır. Yalan nedir bilmez onlar. Yalanlarınız iki Hüseyin abi. Ee, çok haklısınız Hüseyin Bey. Biz de beyim rahmetli olduktan sonra kızımla geçinip gidiyoruz. Ya para da pul da gözümüz yok. Benim tek istediğim kızımın mutluluğu. Tabii canım acele işe şeytan karışır zaten. <laughs> Hüseyin abi. Muhabbet sıktı seni galiba biraz. Ya iki dakikada bir kendini bozuyorsun. Çıkalım da hava alalım istiyorsan. Gökhan sen konuşsan abi ya. Bu Hüseyin abi ya ne oluyor oğlum? İki saattir karayı yazıyor İbni. <laughs> Kafası bularak. Su akar yolunu bulur. Küçük tencere çabuk kaynar. Yavru kuşun ağzı küçüktür. Minareden at beni in aşağı tut beni. Kafayı yediniz hepiniz koyayım. <laughs> Cemile Hanım teyzeciğim. Şimdi bu hikmet... On numara çocuktur. Tamam mı? Ciğerini bilirim. Kumarı yok. Alkolü yok. Yani... ...eline kız eli değmemiştir. Büyük ihtimalle de Mihriban kızımızın eli... ...Hikmet'in eline değen... ...ilk kız elidir yani. O yüzden... ...bu Hikmet on numara beş yıldız... 24 ayar altın bir çocuk. Öyle bir model yani. Yürü Hüseyin abi. Ee, yani Allah'ın emriyle, peygamberin kabriyle... ...biz de kızımız Hikmet'i... ...oğlumuz Mihriban'a istiyoruz. Ne oldu yanlış bir şey mi söyledim? Niye hepiniz birden bana bakıyorsunuz oğlum? Niye sürekli benim üstüme oyun oynuyorsunuz lan? Ha yeter bana danalar geldi. Tut şunu servet. Aa, Teyze Hı? veriyor musun vermiyor musun? Ben mi? Çüş deve seni ne yapalım teyzeciğim kızını diyorum veriyor musun? E, bir sorayım kızıma sorayım. Oldu bir de onu bekleyecektik ben hallederim. Kızım sen bu adamı istiyor musun? Fatma. He? Tamam güzel sordun annene hadi o zaten he diyor. Sen de baktın çok sevdin. Gizli mi istiyorsun de bakayım he mi? Ha? Oh, gülüyor, gülüyor Maşallah. oldu bu iş. Hikmet oldu. Hadi kalk Ananın elini öp. Sen, öp. Hayırlı Hayırlı olsun. Olsun. Sen de şurada kancanı al. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır,